Murat, sen hep aynı parkta buluşmak istiyorsun. Neden?
Çünkü burası sessiz. Ben kalabalık yerleri sevmem.
Ben de sessizliği severim ama bazen hareket olsun istiyorum.
Evet, sen benden daha enerjiksin.
Doğru. Ben hızlı yürürüm, sen hep yavaş yürürsün.
Çünkü acele etmeyi sevmem. Sabırlı biriyim.
Ben aceleciyim. Bir şey hemen olsun isterim.
Sen biraz gelişigüzel yaşıyorsun. Ben daha planlıyım.
Evet. Mesela ben aniden dışarı çıkarım. Sen bir gün önceden karar verirsin.
Sen biraz dağınıksın ama çok yaratıcısın.
Teşekkür ederim. Sen düzenlisin. Bu da güzel bir şey.
Ben ciddi biriyim. Sen ise daha eğlencelisin.
İyi ki farklıyız. Böylece sıkılmıyoruz.
Aynen. Zıt karakterler bazen iyi anlaşır.
Hadi şimdi yürüyelim. Ama bu kez hızlı yürüyelim.
Tamam ama biraz yavaş başlasak olmaz mı?